Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam herhangi bir kimse kendisinin daha hayattayken e, Said mi Şakim mi olduğunu, yani ben ona iyi veya kötü diyeyim, iyi mi kötü mü olduğunu e, öğrenme şansı ya da bilme şansı var mıdır? Öncelikle Sait ve Şakir'i bize açıklarsanız seviniriz. Böyle bir şansımız var mı? Şimdi ee, siz öyle sorarken bir zat buyuruyor ki bir kimsenin Sait mi Şakir mi olduğunu bilmek için evli olmaya gerek yok. Ben onu böyle şey yapınca... Yani karşımızdaki bir başka insandan bahsediyor. Tabii değil tabii, mi? tabii. Nasıl bilecekmişiz? Neyle meşgul ona bakın diyor. Ne iş yapıyor yani? Ne iş yapıyor? Dine mi sövüyor, dine yardım mı ediyor? Ağzı pis mi, temiz mi? Evet, ağzı pis mi, temiz mi? Ağzı pis mi, temiz mi? Yani kerame sahibi olmaya gerek yok diyor. Yani. Adamın ne yaptığına bak. Diyor. Ne işle meşgul olduğuna bak. Diyor. Cehennemlik yolunda mı, cennetlik yolunda mı? Ee, şimdi bu konuda ee, Ahmet bin Yahya Müniri Hazretleri var. Bu zatında Mektubat isimli kitabı var. Orada bunu uzun anlatmış. Şimdi saadet, siz Said diye çeviriyorsunuz. Saadet, Said aynı kelimeden geliyor. Şaki, şekavet de onlar da aynı kelimeler. Temeli itibariyle. Bu zat buyuruyor ki saadet cennetlik olmak demektir. Şekavet de cehennemlik olmak demektir. Saadet ve şekavet allah Teala'nın iki hazinesi gibidir. Birinci hazinenin anahtarı taat ve ibadettir. Saadetin Anahtarı, anahtarı, itaattır. İkinci hazinenin anahtarı masiyet yani günahlardır. İsyandır, inkardır. İki tane. Tercih sana ait. Akıl ve irade vermiş cenab bak. Hangi anahtarı alıyorsan Aha. o zaman sen olsun yani. Yarın aynı şekilde cehenneme gittiğin zaman kim itti beni buraya? Aa, kendin geldin. Yemezler onu. <laughs> onu orada yemezler. Kendin geldin. Evet. Kendin geldin arkadaş. Dünyada sana aynı şekilde gönderildi. Hatta e, hani konu konuya çeviriyor da <laughs> iblis e, cin tayfasından ya ateşten yaratılmış ya onlar mahşer günü biz dünyada şimdi onların bedenleri göre mahşer günü göreceğiz onları. Görünecekler yani onlar. İblisi mi? İblisi de cinleri de hepsini. Görülecekler orada. E, yani insanlar onları görecekler. Onlar şimdi insanlar görüyor dünyada ama e, insanlar da mahşer günü görecek onları. E, Tabi insanlar onu görünce orada falan hücum edeceklermiş. Senin yüzünden biz işte felak olduk falan filan. Böyle yüksek bir yere çekti. Bir dakika bir dakika diyeceğim. Ben size bir şey anlatayım. İblis orada da aynı numarasını çekiyor. Diyor ki siz beni dünyada gördünüz mü? Yok görmedik. Sesimi duydunuz mu? Yok. Peki mesela peygamberi görse. Sizin zamanınızda peygamber geldi mi? Geldi. O peygamberi gördünüz mü? Gördük. Mucizesini de gördünüz mü? Gördünüz. Sizin zamanınızda işte işte hesap alim bizzat duydum ben duydum. Onun kitap falan var mı? E vardı. Okudum mu? Okudum ama kıymet vermedim. E, peki cami ibadethane böyle ezan sesi falan duydunuz mu? E duyduk. Ya e, demiş siz gördüğünüzde duyduğunuzu inanmamışız. <laughs> beni hiç görmediniz ki. <laughs> Bana niye suç atıyorsunuz? Değil? Beni hiç görmediniz. Beni duymadınız. Niye beni suçluyorsunuz? Tabi onu sana zınt diye kalıyorlar. Ben diyor esas diyor suçluyu söyleyeyim mi size? Ha söyle söyle diyor gibi. Kendinizsiniz diyor. Kendinizi dövün. <laughs> Kendinizi dövün. Evet. Çünkü siz tercih ettiniz bunu. Kendiniz tercih ettiniz bunu. İşte eh, Ahmet Yahya Münir Hazretleri saadet cennetlik olmak, şekavet cehennemlik olmaktır. Saadet ve şekavet Allah iki hazinesi gibidir. İşte, birisinin anahtarı bu, birisinin anahtarı bu. Tercih sana ait diyor allah Teala her insanın sait veya şaki olacağını ezelde biliyordu. Bu bilgisine kader denir buyuruyor. Bu bilgisine kader denir. Ee, peki, ama kader tarif edilirken de kader ilmi mütekaddimdir. Seyyid Abdülhakim Arbaz'ın tarifi bu. Ne demek o? allah Teala sonsuz öncelerde cebri muhakkı değil. Yani zorla, zorla yaptırması, yaptırması değil. değil. Zorla yaptırması değil. Ha, yani bir insan şöyle söyleyebilir. Yani ben daha dünyaya gelmeden önce Allah Teala Şaki veya Sait olduğumu biliyorsa o zaman benim ne suçum var diyebilir. Onu söylüyor. Evet, evet. aynen öyle. Şimdi ben bakıyorum mesela o adam böyle... genç, hırslı, şeyli falan, hız falan. Ya diyorum bu kaza yapacak. Hakikaten kaza yap. Sen biliyordun. Sus senin. Diyemez. Kendi tercih. Nasrettin Hoca'nın şeyi gibi değil mi? Ağacı. <laughs> <laughs> öleceğim, <laughs> düşeceğimi bildin. Düşüyor, öyle Yok öyle bir şey. Yani sen öyle bir sebebe yapışmışsın ki bunu sıradan bir insan bile görüyor. Hani demin sizin söylediğiniz de işte, Nasrettin Hoca merhumay şey Bu ağaç. Ağacın dalı böyle şey yapmış, Bu tarafına oturmuş. Buradan kesiyor. Demiş hocam düşeceksin biraz sonra düşmüş. Sen demiş düşeceğim bile öleceğim bir ya yap, yapıştığın sebep <laughs> Belli yani, yani. Buna demiş keramet sahibi olmaya gerek yok ki. Keramet sahibi olmaya gerek yok ki. Şimdi eğer insan allah Teala akıl ve irade vermeseydi, robot gibi olsaydı, o zaman insan itiraz etmesi ve bu söylemesi de aynı şekilde allah Teala biliyordu. Yani <laughs> ne yapalım ben? Robotu belli bir şeye kuruyorsun, başka bir şey yapamıyor iradesi yok. Efendim yapay zeka. Ya yapay işte yüklüyorsun senin. o da şey, yapay yani. O da yapay. Yapay tamam Dolayısıyla şey yapamıyor. Seninle ne? peygamberler vasıtasıyla allah Teala'nın emir ve yasakları konmuş. Bunlar önüne gelmiş. Ama sen bir tercihte bulunuyorsun arkadaşım. Allah-u Teala senin terci neyi tercih edeceğini biliyor. Ama şunu tercih et demiyor. Peygamberlerine bile yapmış. Mesela şeyde e, Hüccetül İslam e, kitabında yazıyor. Süleyman Bicez Hazretleri naklediyor. Cebrail Aleyhisselam bir gün geliyor. Adem Aleyhisselam işte yaratıldığı zaman önüne e, akıl, iman, haya üçünü koyuyor. allah Teala buyurdu ki bu üçünden birisini alsın. Ama şunu al diye bir emri yok. Tercih sana ait diyor. Bakıyor bakıyor aklı alıyor. Cebrail Aleyhisselam imanla haya ediyor. Siz gidebilirsiniz. İman diyor ki bana allah Teala emir etti. Akıl neredeyse sen orada kal dedi. Demek ki iman olmayan akılsız demektir burada. Tamam mı? Tabii. O sana hayaya diyor, sen git diyor. Hayada diyor ki bana allah Teala buyurdu ki iman neredesin, sen orada kal. Hayaya yoksa tamam. iman da yok. İman yoksa akıl da yok. Netice çıkıyor yani. Netice çıkıyor. Yani peygam Peygamber Efendimiz de oldu. Taif teki çok eziyet ve sıkıntı yapmışlardı. da ee, Cebrail Aleyhisselam oraya dağlara müvekkil meleklerle geldi. Bunlar senin emrinde dedi. Burası yok etlerse yok edecekler. Ama sana bağlı. Allah-u Teala'nın bir emri yok. Tercih sana ait. Ben helak etmek için gönderilmedim dedi. Helak etmesine izin vermedi. Helak etmesine izin vermedi. Dolayısıyla Allah-u Teala peygamberlerini de imtihan etti. Bizi de imtihan ediyor. Bizi de imtihan ediyor. Allah Teala yani bir kimsenin sayit olacağı ezelde bilinen kimse Allah Teala'ya itaat eder ezel ezelde şaki olacağı bilinen kimse de hep günah işler. Yani ne olsa da ya, baş ver ya başver ya sen de bu dünya böyle gelmiş böyle gider falan bu düşünce şey yapar, tercihini böyle kullanır, o şekavet devam eder. Allah Teala zorla yaptırmıyor, kendi tercih ediyor. E zamanımızda çok ya. Gani var. Hatta bu saatte bir kitabın hazırlayan saat Allah Teala rahmet eylesin. İşte vefatından önce talebelerini anlatırken efendim demişler, eskiden nefsi tanıtmak kolaydı. Yani zordu. Ama şimdi kolay vermişler. Sokağa çıkın, karşılaştın herkes mücessem cisim haline gelmiş nefistir herkes. Cisim haline gelmiş nefistir. <laughs> Dünyada herkes Said veya Şakî olduğunu amelinden anlayabilir. Hani siz de onu soruyordunuz Evet. <laughs> ahireti düşünen din alimleri herkesin Said veya Şakî olduğunu böylece anlar. Dünyaya dalmış olan din adamı ise bunu bilmez. Yüz ahireti dönük olanlar anlar. Her izzet ve her nimet allah Teala ihlas ile itaat ve ibadet etmektedir. Her kötülük ve sıkıntı da güneşlemekten asıl olur. Herkese dert ve bela günah yolundan gelir rahat ve huzurda itaat yolundan gelmektedir. Allah-u Teala'nın adeti böyledir. Bunu kimse değiştiremez. Bunu kimse değiştiremez. E sen nefsine uyuyorsun. Her türlü kötülüğü yapıyorsun. Ne yapayım canım cenab bak ben işte şakiyi yaratmış. Bunu değişmez ki. Gayretin oldu mu hemşerim? Sen tercihini hep şekabet tarafına kullandın. Hep günah tarafına kullandın. Hep isyan tarafına kullandın. Hiç değiştirmek için niyet ettin mi? Evet. Biraz çaba gösterdi. Mi? gösterdi. Yok. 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 E peki efendim Allah ezeldeki o bildiği değişir mi? O Allah Teala bilir. Çünkü kazay mübrem, kazay muallak şeklinde. Kazay mübremin içinde bile kazay muallak yani değişebilenler olur. Hem mülk ona aittir. Mülkün sahibi odur. Dilerse değiştirir. Ama sen gayret gösterirsen olur o. Sen gayret gösterirsen olur. Sen tercihini hep kötülüğe kullan. Sana da e, ne yapalım canım? <laughs> Allah beni böyle yaratmış. beni de kötü olacağım falan. Tamam ben cehenneme gideyim de siz de cennete rahat edin. Hani oturduğu yerde konuşuyor. Cehennemi sanki böyle koltukta oturuyor bir yer mi zannediyor? Nasıl, nasıl, nasıl yerimiz? <laughs> Kapris, yapıyor. Kendi kendine. Ha allah Teala bazı diledikleri var. Kazayı mübrem olarak. Öyle olmasını dilemiştir. Mesela Adem Aleyhisselam bu ağaçtan yeme. Bu ağaç mevse yeme. Ama yemesini diledi. Unutuldu. Unutturdu. Şeytana itaat dedi. İtaat etmesini dilemedi. İtaat edemedi o da. Ha tamam, bu şekilde istina olanlar da var. Ama orada da İslam alimleri buyuruyorlar ki mülk Cenab-ı Hakk'ındır. Tasarruf ona aittir. Hatta adaletin tarifini yapmışlar. Adalet nedir? Adalet kendi mülkünde olanı kullanmaktır. E ee, Yedi kat gökler ve içindekiler melekler, cin, insan, nebatat, cemaatat, hayvanat kimin mülkü? Kendi. E kendi mülkünü kullanıyor. Zulüm değil ki. Efendim canlı işte. Can veren o. Öldürür, tekrar can verir, tekrar can alır. Onun öleceği bir iştir. Dolayısıyla efendim, insanların sait veya şaki olduğu e, şaki olduğu amellerinden anlaşılırmış. Ya onun için de hani e, biraz önce o naklettiğim İslam alimlerinden bir zat öyle buyuruyordu ya e, bir kimsenin sait mi şaki mi olduğunu bilmek için kename sahibi olmaya gerek yok. Ya onun yaptığı amele bakın. Tuttuğu yola bak. Cehennem yolunu tutmuşsan şakidir. Cehennem yolunu tutmuşsa, cennet, yani cennet yolunu, yolunu tutuyorsa sayıdır. Sait. Hadise bu kadar basit mi? Evet, hadise bu kadar basit. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü Hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız. Yine önemli bir konuyu sormaya çalışacağız. Şimdilik hoşçakalınız.